Bel dediğinizde bu da çok önemli. Mesela bu bahsettiğiniz hidrojel tedavisi. Çünkü siz bel, boyun ve bel, boyun ve dizi ameliyatsız tedavi eden bir doktorsunuz.
Bele olmuyor. Evet.
Bele de uyguluyor musunuz bunları?
Yok. Belde faset eklemin içine yapılabilir. Fakat hani ağrı sadece tek fasetle ilgili olmalı ki oraya yapasınız. Olmuyor. Mesela bazen radyofrekans yapan arkadaşları görüyorum. Faset artrozu gibi düşünüyor orada. Ama bir tarafta da fıtığı var. Faseti yakıyor sinirini ama ağrısı geçmiyor hastanın.
Hı hı, hı hı.
O yüzden mutlaka ya detay çok gerekiyor gerçekten Nur Hanım. Yani dün yine bir abla geldi. İşte iki kere ameliyat olmuş. Sonra radyofrekans yapılmış hastaya. Ameliyat yapan doktor ben yaptım, mükemmel yaptım demiş. Platin var.
Hı.
Diğer arkadaş da radyofrekans yapmış, siniri yakmış. Geçmedi demiş, benim yapacağım bana gelmeyin artık. Peki bu hasta kime gitsin?
Kime gitsin?
O zaman yönlendirin kardeşim. Yani bize fikir almak için gelmiş. Hocam ne yapayım? Ya hakikaten yani yeni bir MR türü çıktı.
Harikasınız hocam.
Onu istedim şimdi. Görüntüyü ekart ederek bir MR türü. Nerede lezyon var onu tespit edeceğiz ki biz ona yönelik tedavi yapalım. Sen o zaman niye faset enjeksiyonu yaptın ki bu hastaya kardeş? Yani tabii o yüzden lütfen anestezist algolog arkadaşlara hep beyan ediyorum.
Hasta ne yapsın, nereye gitsin?
Ve fıtık uzmanı gibi fizik tedavi veya beyin cerrahi uzmanı gibi lütfen davranmayalım gerçekten. Yani başarı olmuyor. Mutlaka el birliği yapalım. Gereken işlerde elbette ki sizler de yapın ama şu var, algolog olmak, bakın fizik tedavi algologları bunun dışında bırakıyorum. Çünkü onlar fıtık konusunu işte iyi bildikleri için üstlerine algolog olmamız bizim doğal. Ama bir anestezist algolog fıtık uzmanı olmuyor. Onlardan da çok güzel işlem yapan arkadaşlarımız var.
Tabii.
Ama şu var, yani fıtığı tedavi etmek sadece bir radyofrekans yapmakla bitmiyor. Veya lazer yapmakla oraya bitmiyor. Disk içine ozon vermekle bitmiyor. Hele dışarı yaptığınız radyofrekans ve lazer zaten fıtığın iyileşmesine hiçbir katkısı yok.